Sokak senin, müzik senin, dans senin, bu dans.
Yepyeni sneakerlar bin beş yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. InStreet, Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri.
Güzel gözlü kızım. Şimdi biz bu zeytinleri dalından toplayıp süzüveriyoruz. Ondan sonra aynı o gözlen rengindeki bu zeytinyağlarını da adresini gönderiveriyoruz.
Aman ablacığım şımartıyorsunuz beni.
O zaman ben beş litre alayım.
E, fakat ödemeyi nasıl?
E, Ziraat Pay var ya kuzum. Ödemeyi link olarak telefonla zeytinyağında adresini gönderiveriyoruz. Bitti gitti.
Pes doğrusu.
Pes değil, pay doğrusu.
Ziraat Bey geldi, haydi evvelallah.
Linkle ödemeyi getiren, alana da satana da güven veren dijital çağın en yenisi Ziraat Pay.
Türkiye'nin ödeme teknolojisi.
Şokta bu hafta ne alırsan elli lira ürünlerini kaçırma. Ara sıra değil, şok ucuz, hep ucuz.
My sweet
Yoğun çikolata, doyumsuz lezzet çıtırtılarıyla buluştu. Arzularının ötesinde bir yolculuğa hazır mısın? Biscolata Sticks, ısır.
Dyson ilk olarak emiş gücünü sürekli koruyan bir süpürge yarattı. Ardından güçlü dijital motoruyla kablosuz süpürgelere öncü oldu. Görünmeyen tozları açığa çıkaran yenilikçi Dyson teknolojisi derinlemesine temizlik sağlar. Sadece bir Dyson, Dyson gibi çalışır. Dyson nokta com nokta tr ve Dyson satış noktalarında.
Gecelik yedi bin beş yüz altmış T L.
Fena değil.
Gecelik dört bin iki yüz T L.
Nasıl?
Nereye bakacağını bildiğinde kolay.
Trivago yüzlerce siteden otel fiyatlarını karşılaştırır, yüzde elliye kadar tasarruf etmenizi sağlar. Otel mi? Trivago.
Dolu dolu kakao kremasıyla Biskrem herkesi çeker.
Sıra dışı bir yenilik, ütü dünyasını değiştirmek üzere. Tefal'den Pro Express Vision buhar kazanlı ütü. Mükemmel sonuca giden yolu aydınlatın.